Do not go gentle into that good night.
Sesim böyle normalken anlatayım. Çünkü sesim duyulmuyor. Kameranın harici bir mikrofonu yok. Ondan dolayı şöyle bağıra bağıra haykırayım. Ee, askerlik yerim belli oldu. Askere gidiyorum. Bir altı ay yokum. altı ay zaten kısa bir süre de insana gene uzun geliyor. Ondan dolayı R yirmi beşe son binişim bu. Başıma ne aksilikler geldi, ne aksilikler. Hangisini anlatayım ki? İki tane kameram bozuldu bak. Harici mikrofonu olan kameram da bozuldu. Olmayan da bozuldu. Bu üçüncü. Bir de bunlar yetmezmiş gibi lastik patladı hem de tam ortadan. Ee, sıçtık kaldık öyle işte. Gerçekten takip eden arkadaşlar, merak eden arkadaşlar var. Onlar için çekiyorum. Onlar için kayıt almak istedim. Yani ötekiler üstlerine alınmasınlar.
Bakayım kayıtta mıyım abi? Kayıt. Evet. Aman YouTube kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Olsun ama pes etmek yok, devam. İyi kaza yaptım. İlk kazamı size haber vereyim dedim. Hepinize merhaba sevgili dostlar. <laughs> Abi şu an bir videoya kurban gittiniz. <laughs> Genel olarak motora binenlerin birçoğu babadan e, aktarılma bir e, nasıl diyeyim, aktarılma bir zehir. E şöyle söyleyeyim yani, genelde baba, hani babası biner bir kişinin, o çocuk da öyle gider. Çalıştığım yerin önünden motoru çalmaya çalıştılar. Sevdiceğime oyuncak ayı alacağım. Evet. <clears throat> Bakayım. Aynen abi. Hepinize merhaba sevgili dostlar. Motorcu Eleman YouTube kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Ayıyı aldık. Ayıyı kendime bağladım. Gösteremiyorum şu anda. Bak tişört işte. Hediye geldi. Ama mis gibi değil mi bak? Bak. Mis gibi. Çok güzel oldu bence. İşçiliği çok güzel. Tam istediğim gibi. Ki sen odunsun diyorlar. Ya böyle odun olur mu ya? Sevdiceğine sabahın köründe ayıcık alan odun olur mu? İlk motorum abi. Kendi paramla böyle takır takır saydım. İlk motorum ne biliyor musun? Bir elektrikli motor abi. S T Max'ın bir motoru vardı. C T Max. C T Max'in bir motoru vardı. Onun da resmini koyarım. Binmemizin bir yarısı motoru sevmemiz ve diğer yarısı insanların bakıp dikkat çekmesi değil mi? Videonun başından da görmüş olduğunuz üzere İzmir'in en tehlikeli mahallelerini ziyaret edeceğim. Şu hoşuma gitti abi, şunun rengi.